Bu hikaye, bir adamın son nefesinde Allah'ın adını anamayışını, bir kadının gözyaşları içinde Resulullah'a sığınışını ve bir annenin dilinden dökülen helal etmiyorum sözünün bir ömrün kaderini nasıl değiştirdiğini anlatıyor. Bazı kelimeler vardır, bir ömrü kurtarır. Ama bazı suskunluklar da bir ruhun önünü keser. İşte bu yalnızca bir ölüm hikayesi değil. Bu annenin hakkı ile imanın bağı arasındaki ilahi sır perdesini aralayan gerçek bir olaydır. Son nefeste insan neyi hatırlar ve dil neden Allah'ın adını söyleyemez? Eğer kalbinin derinliklerinde bir cevap arıyorsan, bu hikayeyi sonuna kadar dinle. O gece Medine sokakları sessizdi. Gecenin serinliği taş sokaklara sinmişti. Kandil ışıkları tek tük evlerden sızıyor, rüzgar hurma ağaçlarının dallarını usulca sallıyordu. Ama bir evde bu sessizlik bozulmuştu. Genç bir kadın dizlerinin üstünde gözyaşları içinde dua ediyordu. O kadının adı Zeynep'ti. Yüzü solgun, sesi titrek, kalbi paramparçaydı. Kocası Halit günlerdir hasta yatıyordu. Önce öksürükle başladı, sonra ateşle devam etti. Birkaç gündür ise neredeyse hiç konuşamıyor, sadece dudaklarını kıpırdatabiliyordu. Ama asıl korkutucu olan şey başka bir şeydi. Ne zaman Zeynep kocasına şehadet kelimesini telkin etse, Halid'in dili dönmüyor, kelimeler dudaklarının arasında boğuluyordu. Eşhedü demeye çalışıyor ama devamını getiremiyordu. Gözleri bir şeyler söylemek ister gibiydi ama sanki görünmeyen bir el onun dilini tutuyordu. Zeynep'in içi daraldıkça daraldı. Defalarca telkin etti, ağladı, yalvardı. Halid'in elini tuttu. "Ne olur söyle, bir kere söyle," dedi ama Halid'in dudakları sadece titredi, kelime çıkmadı. O an Zeynep anladı. Bu iş yalnızca hastalıkla açıklanamazdı. Bu sadece bir bedenin tükenmesi değildi. Bu başka bir şeydi. İçini tarifsiz bir korku kapladı. Bir insanın son nefesinde Allah'ın adını anamadan gitmesi ne demekti bu? Onu bekleyen nasıl bir sondu? Kalbi sıkıştı. Gözlerinden yaşlar boşandı. Sonra birden ayağa kalktı. Başını örttü, üstüne bir hırka aldı. Kapıyı açtı ve gecenin karanlığına karıştı. Ayakları yalın ayak gibiydi ama yürüyordu. Hızlı ve kararlı. Her adımında bir dua, her adımında bir yalvarış vardı. O gece Medine sokaklarında bir kadın canından çok sevdiği kocasının kurtuluşu için Resulullah'a doğru yürüyordu. Zifiri karanlık onun için bir engel değildi. Gecenin sessizliğinde sadece ayak sesleri ve içli duaları duyuluyordu.
Mescid-i Nebevi'ye vardığında kalbinde fırtınalar vardı. Zeynep mescidin avlusuna girdiğinde gözyaşlarını silmeden Peygamber Efendimizin huzuruna çıktı. Kalabalığın arasında herkesin bakışları onun üzerindeydi ama o hiçbirini görmüyordu. Gözleri sadece Resulullah'ı arıyordu. Peygamberimiz orada oturuyordu. Nur yüzlü, vakur ve sükunet dolu. Zeynep yaklaşır yaklaşmaz dizlerinin üstüne çöktü, sesi titreyerek konuşmaya başladı. Ya Resulallah, kocam Halit ölüm döşeğinde. Ona şehadet kelimesini telkin ediyorum. Dili dönüyor, dudakları oynuyor ama kelimeyi söyleyemiyor. Ne yaparsam yapayım olmuyor. Ben çok korkuyorum. Kocam imanla gidemeyecek diye içim parçalanıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başını kaldırdı. Zeynep'in gözlerine baktı. Bu bakış bir annenin evladına baktığı gibi şefkatli, bir hakimin hikmetiyle doluydu. Bir an sustu, sonra sordu. Kocan Halit sağlığında kötü işler yapar mıydı? Zeynep başını iki yana salladı. Hayır ya Resulallah, namazını hiç aksatmazdı. Oruçlarını tutar, sadaka verir, diline kötü söz yaklaştırmazdı. Elinden geldiğince ibadetlerine dikkat ederdi. Hataları varsa da küçüktür, herkes kadar. Peygamberimiz başını eğdi. Bir süre sessiz kaldı. Sonra yavaşça başka bir soru sordu. Peki Halid'in annesi sağ mı? Zeynep duraksadı. Bu soruyu beklemiyordu. Başını kaldırdı ve cevap verdi. Evet, sağdır. Yaşlıdır. Yalnız yaşıyor. Peygamber Efendimizin gözleri bir anda ciddileşti. Bana onu çağırın, dedi. Bu işin sırrı annesinin kalbindeki sözde olabilir. Zeynep bir anlığına ne olduğunu anlayamadı. Kocasının annesiyle bu olayın ne ilgisi olabilirdi ki? Ama o, Resulullah'ın sözünün hikmetsiz olmadığını bilenlerdendi. Gözleri dolu dolu bir şekilde başını salladı. Mescitte bir sessizlik hakimdi. Sahabeler bu konuşmayı dinlemiş, kalpleri ürpermişti. Herkes tek bir soruya kilitlenmişti. Bir annenin kalbi bir evladın kaderine ne kadar etki edebilirdi? Zeynep, Resulullah'ın sözünü duyduğunda yutkundu. Bu işin sırrı annesinin kalbindeki sözde olabilir, demişti Efendimiz. İçini garip bir tedirginlik kapladı. Çünkü Halid'in annesiyle aralarında yıllardır mesafe vardı. O mesafe yalnızca evlerin arasındaki değil, kalplerin arasındaki bir boşluktu. Yıllar önce Halid evlendiğinde annesiyle aynı evde yaşamaya devam etmişlerdi. Başta her şey güzeldi. Ama zamanla küçük meseleler büyüdü. Sessizlikler birikti. Anne ile gelin arasında yaşanan gerilim Halid'in tam ortasında kaldığı bir düğüme dönüştü. Ve bir gün Halid annesini başka bir eve çıkardı. Sen artık rahat et, demişti. Ama o söz rahatlık değil, yalnızlık getirmişti yaşlı kadına.
Zeynep o an bu anıları hatırladı. Yıllardır Halit annesinin halini pek sormaz olmuştu. Arada bir uğrasa da eskisi gibi ilgilenmez olmuştu. Zeynep o an anlamaya başladı. Belki de Halid'in dilini tutan, geçmişte kırılan bir kalbin sızısıydı. Mescitteki sessizliği Bilal-i Habeşi'nin ayak sesleri bozdu. Yaşlı kadını getirmeye gitmişti. Kısa bir süre sonra mescidin kapısından içeriye doğru ağır adımlarla bir kadın girdi. Başında eski bir örtü, elinde bastonu, omuzları çökmüş ama yüzünde yılların vakarı vardı. Kadın Resulullah'ın önünde saygıyla durdu. Yaşlı gözleri hafifçe buğuluydu. Resulullah onu sıcak bir tebessümle karşıladı. Ona bir yer gösterdi. Kadın oturduğunda Efendimiz yumuşak ama anlamlı bir sesle konuşmaya başladı. Ey Halid'in annesi, oğlun sana karşı nasıldı? Sana iyi davrandı mı? Ondan razı mısın? Yaşlı kadının gözleri yere düştü. Bir an konuşamadı. Sonra derin bir iç çekti. Kelimeleri zorla toparladı. Ya Resulallah, Halit küçüklüğünde çok hayırlı bir evlattı. Ne desem yapardı. Bir gün üzmedi beni. Ama evlendikten sonra değişti. Hanımını daha çok dinlemeye başladı. Ben bir şey söylesem artık beni susturur oldu. Sonunda evimi ayırdı. Yalnız kaldım. Evet, belki kötülük etmedi ama ben kendimi dışlanmış hissettim. Kalbim kırıldı ve ben bu kırgınlığımı hiç unutmadım. Resulullah başını salladı. Ciddi bir şekilde sordu. Peki ona hakkını helal ettin mi? Kadının dudakları titredi. Gözleri buğulandı ama sonra gözlerini kapattı ve net bir şekilde cevap verdi. Hayır, etmedim. Hakkımı helal etmiyorum. Mescitte derin bir sessizlik oluştu. Zeynep'in kalbine bir hançer gibi saplandı bu söz. İçinden hayır, bu olamaz diye feryat etti ama dili tutuldu. Halid'in neden şehadet getiremediği artık apaçık ortadaydı. Oğlunun dili annesinin yüreğine takılmıştı. Resulullah kadının sözlerini duyunca derin bir hüzünle başını eğdi. Sonra gözlerini tekrar kadına çevirdi. Bakışları kararlıydı. Bu mesele artık sadece Halid'in değil, bir ümmetin ibretine dönüşmek üzereydi. Bilesin ki ey kadın, oğlun ölüm döşeğinde. Eğer sen ona hakkını helal etmezsen, onun sonu kötü olabilir. Çünkü Allah razı olmayan bir annenin duasını bile işitir. Ve annenin razı olmadığı evlat cennetin kokusunu dahi alamaz. Kadının gözleri yaşla doldu ama dudaklarından bir kelime dökülmedi. Sessizlik uzadıkça mescitteki hava ağırlaştı. Herkes kadının kararını bekliyordu. Ama o sadece başını önüne eğdi ve sustu. O an Peygamber Efendimiz ayağa kalktı. Yüzündeki merhametli ifade yerini bir peygamberin ilahi ciddiyetine bıraktı. Sahabelere döndü ve yüksek bir sesle şöyle dedi. Bana biraz odun getirin.
Bu söz mescitte şok etkisi yarattı. Herkes bir anda irkildi. Sahabeler birbirine baktı. Kimse ne olduğunu anlayamamıştı. Yaşlı kadın şaşkınlıkla sordu. Ne yapacaksın ya Resulallah? Odunla ne yapacaksın? Resulullah'ın sesi netti. Oğlunu burada yakacağım. Çünkü sen ona hakkını helal etmiyorsan o cehennem ateşine layık olur. Madem ahirette yanacak, bari burada yansın. Belki bu azap onun için daha hafif olur. Bu söz kadının yüreğine yıldırım gibi düştü. Gözleri açıldı, elleri titredi. Bastonuna sarıldı. Gözyaşları bir anda boşaldı. Hayır, hayır ya Resulallah, ben oğlumun yanmasına razı olamam diye feryat etti. O benim evladım. Nasıl dayanırım onun yandığını görmeye? Hakkımı, hakkımı helal ediyorum. Ve bu sözle mescitte bir ferahlık oluştu. Sanki gökyüzü açılmıştı. Zeynep secdeye kapandı. Ellerini göğsüne bastırdı. Gözyaşları avuçlarına süzüldü. Kalbinden tek bir söz döküldü. Elhamdülillah. Zeynep'in gözlerinden dökülen yaşlar hala kurumamıştı. Resulullah'ın önünde secdeye kapanmış, yüreğiyle şükrediyordu. Halid'in annesi ise olduğu yerde oturuyor, derin derin nefes alıyordu. Kalbindeki düğüm çözülmüştü. Yılların kırgınlığı tek bir cümlede eriyip gitmişti. Hakkımı helal ediyorum. Mescitte bir hafiflik oluşmuştu. Sanki görünmeyen bir yük kalkmış, herkesin içi ferahlamıştı. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Şimdi sıra Halid'e ulaşmaya gelmişti. Resulullah başını kaldırdı ve Bilal-i Habeşi'ye döndü. Kararlı bir sesle şöyle dedi. Git Bilal, Halid'in evine var. Şehadet kelimesini ona tekrar telkin et. Artık önünde engel kalmadı. Bilal başını eğerek hemen yola koyuldu. Ayak sesleri mescidin taş zemininde yankılandı. Zeynep de arkasından koşmak istedi ama Resulullah eliyle ona işaret etti. Sen burada kal Zeynep. Rabbine şükret. Gönlünü sabırla doldur. Zeynep itaatle başını eğdi. Ellerini kalbine bastırdı. Kalbi çarpıyor, gözleri uzaklara dalmıştı. İçinden sadece bir dua geçiyordu. Allah'ım, lütfen şimdi söylemesine izin ver. Bilal hızlı adımlarla Medine sokaklarından geçti. Halid'in evine vardığında kapı açıktı. İçeri girdiğinde içerisi hala loştu. Kandil sönmek üzereydi. Halid yatağında hareketsizce yatıyordu. Gözleri kapalı, nefesi neredeyse duyulmaz olmuştu. Bilal dizlerinin üzerine çöktü. Halid'in yüzüne eğildi. Kulaklarına fısıltı gibi ama kararlı bir şekilde telkine başladı. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulühü.
Bu sözler Halid'in yüreğine işledi sanki. Dudakları hafifçe kıpırdadı. Önce belli belirsiz bir titreme, sonra daha net bir kıpırtı ve birden Halid'in gözleri aralandı. Dudaklarından önce bir nefes, ardından o beklenen kelimeler döküldü. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulühü. Ve o an Halid'in gözleri tekrar kapandı. Ama bu kez yorgunluktan değil, teslimiyetten. Kalbinden bir huzur yükselmişti. Dudaklarındaki şehadet gökyüzüne doğru yükselmiş, meleklerin şahitliğinde kabul edilmişti. Halid imanla gitmişti. Bilal gözyaşlarını tutamadı. Ellerini Halid'in üzerine koydu ve "Elhamdülillah" diyerek başını eğdi. Ardından hızla dışarı çıktı. Zeynep'e ve Resulullah'a bu haberi vermek için. Mescide vardığında herkes nefesini tutmuştu. Bilal kapıdan içeri girerken gözleri ışıldıyordu. Yaklaştı, Resulullah'ın karşısında durdu ve müjdeyi verdi. Ya Resulallah, Allah'a hamdolsun. Halid'in dili çözüldü, şehadet getirdi ve Rabbine imanla kavuştu. Bu sözlerle mescitteki hava değişti. Zeynep gözyaşlarına boğuldu, secdeye kapandı ve kalbinden bir kelime süzüldü. Sen ne büyüksün Allah'ım. Resulullah gülümsedi, hafifçe başını salladı. Sonra yanındakilere döndü ve şöyle buyurdu. Annenin kalbinde kilitli olan kapı açıldığında Allah'ın rahmeti de o kalpten içeri girer. Halid'in kurtuluşu sadece dilindeki şehadet değil, annesinin yüreğindeki helallikti. O gün orada bulunan herkes bu olaydan derin bir ders aldı. Nice sahabe gözyaşı döktü, nice kalp titredi. Çünkü anladılar ki bir annenin rızası sadece bir dua değil, bir evladın kaderini belirleyen ilahi bir sırdır. Halid'in vefatının haberi Medine'de kısa sürede yayıldı. İmanla verilen bir son nefesin, bir annenin helalliğiyle mühürlenmiş oluşu dilden dile anlatıldı. Mescitteki herkesin kalbinde bir sükunet, gözlerinde ise derin bir ibret vardı. Zeynep, mescitten çıkar çıkmaz Halid'in evine koştu. Eşi artık hayatta değildi ama ruhu bir kurtuluşla yıkanmıştı. Eve girdiğinde Bilal hala oradaydı. Halid'in yüzü bembeyaz ama huzur içindeydi. Dudaklarında hala şehadetin izi duruyordu. Zeynep dizlerinin üstüne çöktü, başını Halid'in göğsüne koydu ve hıçkıra hıçkıra ağladı. Ama bu gözyaşı artık korkunun değil, teslimiyetin gözyaşıydı.
Ardından Halid'in annesi geldi. Bastonuyla yavaş adımlarla içeri girdi. Oğlunun cansız bedenine baktı. Titreyen elleriyle onun başını okşadı. Gözlerinden yaşlar süzüldü. İç çekerek mırıldandı. Ben seni affettim oğlum. Ama asıl seni affeden Rabbimdi. O affetmeseydi bu gidiş böyle olmazdı. Zeynep kayınvalidesinin elini tuttu. Yıllardır aralarına giren buzlar o gün eridi. Oğul gittikten sonra iki kadın bir arada ağladı. Artık ne bir dargınlık kalmıştı, ne bir kırgınlık, sadece dua, sadece rahmet. Cenaze birkaç gün sonra kaldırıldı. Resulullah bizzat cenazeye katıldı. Namazı kıldırdıktan sonra Halid'in kabri başında kısa ama etkileyici bir konuşma yaptı. Sahabeler etrafına toplanmıştı. Herkes pür dikkat dinliyordu. O an söylediği şu söz orada bulunanların kalbine mühür gibi kazındı. Evladın duası bir anneye cennet kapısını açar ama bir annenin bedduası evladın önüne cehennem kapısını getirir. Allah anne hakkını öylesine büyütmüştür ki kulun dili şehadete varamaz ama bir annenin duasıyla cennete varabilir. Resulullah konuşmasını bitirip dua ettikten sonra herkes Halid'in kabrine bir avuç toprak attı. Zeynep en son yaklaşarak kabre eğildi. Dudaklarından şu cümle döküldü. Sen bu dünyadan gittin Halid ama bana bıraktığın en büyük emanet Rabbime olan korkun ve sadakatin oldu. İnşallah cennette buluşacağız. Geri dönerken Resulullah Zeynep'in yanına yaklaştı. Gözlerinin içine bakarak şunları söyledi. Sen eşini kurtarmak için gecenin karanlığında yola çıktın. Kalbinin ateşi gecenin soğuğunu bastırdı. Bil ki bir kadının duası bir annenin helalliği kadar güçlü olabilir. Sabret Zeynep, Allah sabredenlerle beraberdir. O söz Zeynep'in kalbine bir mühür gibi işledi. Ve o günden sonra ne zaman bir kadın, bir anne, bir eş bu hikayeyi duysa içinden şu sözler geçer oldu. Ben de helal eder miyim? Ben de affedebilir miyim? Kardeşim, bu hikaye sadece bir sahabenin yaşadığı bir imtihan değil. Bu, bizim de içimize bakmamız gereken bir aynadır. Kırgınlıklar, dargınlıklar, içimize attığımız sitemler. Bazen bir insanın dünyasını değil ahiretini karartır. Bu videoyu buraya kadar izlediysen senden sadece bir şey istiyorum. Yorumlara bir elhamdülillah yaz. Bu hikayeyi başka bir kalbe ulaştırmak için bir hayra vesile ol. Ve unutma, hayrı yayan, hayrı yapan gibidir. Allah'a emanet ol. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutma. Yarın yeni bir hikayede görüşmek üzere.